Mistik Evren kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz diyetsiz kilo verme. Diyetsiz kilo vermek gerçekten mümkün mü? Evet, mümkün, hatta daha da mümkün. Size öncelikle pratik yöntemimizi anlatacağım. Pratik yöntemimiz şöyle. Günde yediğiniz her öğünün tabağını yarıya düşüreceksiniz. Yani bir tabak yemek yiyorsanız bunu tam olarak yarıya düşüreceksiniz. Her öğün için sabah, öğle, akşam. Sonuç itibariyle yediğinizi üçte bir buçuğunu yemiş olacaksınız. Yani ya da yediğiniz günlük toplam gıdanın yarısını tüketeceksiniz. Şimdi buraya kadar güzel. Bundan sonra ikinci kısım ise abur cubur, ara öğün asla yemeyeceksiniz. Şimdi bunlar sert oldu. Hem dediniz ki işte yarım porsiyon tabak artı e, abur cubur yok, ara öğün yok. Evet, bunlar yok. Fakat şunu söyleyeyim. Ben e, bundan on iki sene önce doksan beş kiloydum. Bu yöntemle altmış beş kiloya dört ayda düştüm. Yaklaşık her ay için yedi buçuk kilo ediyor bu. Şimdi bu yöntemin ilk iki maddesi biraz tabii ağır gibi geliyor. Aslında değil. Diyetisyenlerle konuştuğumda bir tabak yemek eğer bize yirmi dört saat boyunca kalori açısından yetiyor ise onun dışında yediklerimizi ya keyfen ya da alışkanlıktan yiyoruz. Öncelikle aklımızda tutmamız gereken konu bizim bir tabak yemekle bile yirmi dört saat aç kalmayacağımız. Bunun haricinde bizim yapacağımız e, beslenme alışkanlığı değişikliğinde, ki buna diyet demiyoruz, diyet moduna asla girmiyoruz. Çünkü eğer diyet moduna girerseniz diyet modundan kolayca çıkacaksınız. Sebebi ise şu. Hücrelerimiz bedenin tüm bölgesindeki her organındaki hücreler sizin beyninizde ben daha güzel biri olacağım, daha yağsız biri olacağım kararınızı bilmiyorlar ve bilmek zorunda da değiller. Bu kararla da ilgilenmiyorlar. Onların görevi hayatta kalmak. Hayatta kalmak için eğer siz klasik diyetlere girdiğinizde ortalama olarak şöyle bir durum söz konusu olur. Bir hafta üç gün, beş gün, on gün zor tahammül edersiniz. Sebebi ise hücrelerinizin gerekli kalori ve ihtiyaçlarının karşılanmamasıdır. Şimdi gerekli ihtiyaç ve kaloriler derken aslında sizin fazladan yediğiniz şeylerin vücuttaki hücreler tarafından belli bir alışkanlık, istihkak gibi algılamaları. Yani günde atıyorum bir buçuk kilo toplamda gıda yiyorsanız ve bunu düşürürseniz sonuç itibariyle hücreler der ki benim geri kalan gıdam nerede? Beyne sinyaller gönderirler ve beyin bu sinyallere direnmeye başlar. Yani siz direnmeye başlarsınız. Dersiniz ki hayır yemeyeceğim. Sadece bir salata yiyeceğim. Ki bu bir kabustur. Salata yiyerek insan doymaz. E, salata yemek zorunda da değildir. Salata yiyerek de kilo verilmez. Çünkü o hücreler size isyan başlatıp beyninize istediği şeyi muhakkak bir kolayını bulduğunda yedirecektir. Yedikten sonra siz de freni, freni patlamış kamyon gibi nasıl olsa diyet bozuldu diyerek bir kilo verdiyseniz iki kilo geri alırsınız ki bunu ben etrafımda çok gözlemledim. Şimdi bundan on iki yıl önce doksan beş kilo olan ben bu deneyimlerin hepsinden geçtim. Sonuç itibariyle diyetisyenlerle konuştuğum için çok değerli bilgilerinden yakından istifade ettim. Yani klasik bir e, diyetisyene giden biri gibi değil, onlarla arkadaş gibi konuştum ve çok şey öğrendim. Öğrendiklerimden bir tanesi bir tabak yemek yirmi dört saat boyunca bize yetiyor. Bunun farkına var demişlerdi. Peki e, biz dedik ki üç öğünümüzü yarıya düşürüyoruz. Günde bir buçuk öğün yemiş gibi oluyoruz. Evet, bu size yetiyor. Bunu zihninize kazıyın birincisi. İkincisi abur cubur ıvır zıvır yemek yok. Bunları kaldırıyorsunuz. Ama bu kadar zorluktan sonra güzel bir bonusumuz var. Bu yöntemin güzelliği vücudumuzun hücreleriyle barışmamızdır. Vücudumuzun hücrelerin isteğine kulak vermeden yapacağımız herhangi bir şey sonuçsuz kalacaktır ya da çok zorla başarmamız gerekir bu durumları. Şimdi e, bonusumuza gelirsek, bonusumuz şu. Canınız istediğinde, herhangi bir şey çektiğinde ondan bir parmağın yarısı kadar bu ölçekte, yani şu kadarlık bir kısmı Yemeniz serbest. İster çikolata olsun, ister dondurma olsun, e, aklınıza ne gelebiliyorsa bu serbest. Ve bunun için günde beş hakkımız var. Bunu sınırlı tutmak iyi olur çünkü ben bu kadar yiyorum diye elli tane yerseniz hiç beslenme alışkanlığınızı değiştirmezsiniz. Biz diyet yapmıyoruz. Bizim yaptığımız beslenme alışkanlığımızı değiştirmek. Bakın ben bununla ilgili olarak tam tamına e, dört ayda otuz kilo verdim ve on iki senedir de kilom neredeyse değişmedi. Bir iki kilo azalıyor, bir iki kilo artıyor. Yani altmış beş ile yetmiş arasında en fazla olduğum dönemdir. Genelde altmış yedi altmış sekiz kilo civarında, e, oluyor kilo. Şimdi bonusumuz güzel bir bonus. Bu beş taneyi doldurmak zorunda değilsiniz ama canınız çektiğinde baklava dahi yiyebilirsiniz. İsterseniz çikolata yiyin, dondurma yiyin, canınız ne istiyorsa fındık, fıstık ama bu kadar beş kere serbest. Böylece hücrelerimizle barışacağız. Farkında olacağız ki biz bir buçuk toplamda yediğimiz tabak yarım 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 üç öğünde bize toplam kalori ihtiyacımızın fazlasını vermiş olacak. Bunun idrakinde bunu yedikten sonra ilk başta biraz bu yönteme alışıncaya kadar kendinizde ya işte şu mudur bu mudur olabilir ki bende oldu. Fakat kararlıydım. Evet dedim. E, diyetisyenlerden de öğrendiğim benim için en önemli şey şu oldu. O bahsettiğim bir tabak yemek yirmi dört saat yetiyorsa dışında yediğimiz her şey fazladan, gereksiz ve sadece keyfendi. Bunu idrak ettikten sonra aslında işim çok kolaylaştı. Şimdi gelelim bu yöntem açısından e, buna ilave yapacağımız bir uygulama var. Bunu ister e, yaparsınız ister yapmazsınız. Bu işinizi kolaylaştırır. Ama ve lakin bunu yapmadan da beslenme alışkanlığınızı değiştirip diyetsiz kilo verebilirsiniz. Bu sizin vücut kitle endeksinizle alakalı bir durum. Şimdi bununla alakalı olarak aklıma bir e, anım da geldi o sıralarda. Ben diyetisyenlerle e, çok yakından e, görüşürken bir de bulunduğum yerde bu elektrik vücuda çok düşük volt verip yağ ölçen ve size rapor çıkartan makineler vardır, bilirsiniz. E, ben o makinalara çıktığımda her zaman bir kağıt çıkıyordu ve bana diyordu ki sen obezsin. Ona benzer bir şey söylüyordu. Obezite, obezite. Ben onu sen obezsin diye makine beni aşağılıyor olarak algılıyordum. Ee, insan hakikaten canı sıkılıyor. O ve her gün o makinelere çıkıp ölçüyordum ve her gün aynı şeyi diyordum. Belki bu da benim e, kararlı olmamda etkili olmuştur.
E, dedim ki ben bunu vereceğim ve kilomu verdim. E, şimdi yardımcı uygulamamıza gelirsek, daha doğrusu bu e, imgeleme olumlama ile ilgili kısa bir uygulama. Şimdi bununla ilgili yapacağınız bir şey var. En yakın zamanda çektiğiniz resminizi cep telefonu resim uygulamalarından inceltin. Photoshop bilgisayarda olur ya da telefondaki herhangi bir resim uygulamasından fotoğrafınızı istediğiniz kilodaymış gibi olan hale fotoğrafı getirin. Bu fotoğrafı ister bilgisayarınızda masaüstü yapın, ister çıktısını alın, e, kolaylıkla görebileceğiniz bir yere koyun. E, tabii ki bu insanlara e, resminizi bu ne diyecekleri bir yer olmasın. Çünkü e, inancınızın kırılması kötü olur. İnsanlar çünkü olumsuz düşünceyi severler, bu ne şu derler, buna aldırış etmeyin. Ama onlardan etkilenmemek için bunu kendi göreceğiniz yerde tutun. E, cep telefonunuzu arka planı yapabilirsiniz. E, böylece her an onu görürsünüz. Gördüğünüzde şunu düşünün. Ben bu kiloda oldum. Yani bu kilodayım. Benim ideal bedenim bu. Bunu e, içinizden birkaç kere geçirmeniz o resme bakarken yeterli. Çünkü beyniniz o gördüğü resme biyolojik ve fizyolojik olarak kendini ayarlayacaktır. Dolayısıyla bu sırada ise yaptığınız beslenme alışkanlığı değişimini çok kolaylaştıracaktır. üç ay içerisinde bu dediğim yöntemi uygularsanız, ki burada sizin öğünlerinize ben karışmıyorum. Dengeli beslenmelisiniz, e, sağlıklı beslenmelisiniz, e, diyetisyenlerin önerdiği önerdiklerini de yiyebilirsiniz. Fakat normal beslendiğinizi yarıya indirin. Yarıya indirdikten sonra yapacağınız en önemli şeylerden bir tanesi de bu e, bonus olayınızı unutmamanız, abur cubur yememeniz. E, abur cuburu asla yemeyeceksiniz. İşte ıvırık zıvırık, o gofret, bisküvi, şu bu, bunları yemiyorsunuz. Abur cubur yok. E, artı şeyler de yok. Ara öğünler de yok. Yarımşar tabağınızı yediniz. Canınız istediği günde beş kere istediğiniz her şeyden bu ölçüde yeme hakkınız var. Yani yaklaşık şu kadar bir şey diyebiliriz. Ölçü bu. Ee, bunu yedikten sonra çok hızlı bir şekilde kilo vereceksiniz. Ama asla ve asla diyette olduğunuzu düşünmeyin. Çünkü diyette değilsiniz. Sadece beslenme alışkanlığımızı değiştirdiğimizi idrak edin.
Diğer türlü gireceğiniz her türlü diyetten çok az sayıda insan başarılı çıkabiliyor. Çünkü bu vücuttaki hücrelerle mücadele etmek bayağı zor bir şey. Hücreler hayatta kalmaya çalışıyor. Siz güzelleşmeye, daha ince olmaya çalışıyorsunuz. Sizce hayatta kalmaya mı çalışan kazanır yoksa incelip güzelleşmeye çalışan mı? Şimdi diyebilirsiniz ki e siz de diyorsunuz ki yarım tabak diyorsunuz. İşte yarım tabak şöyle, yarım tabak böyle. Bakın onu kırmak için zaten yani yarım tabak evet e, hücrelerinizin isteğini yerine getirmek adına söylediğimiz beş günde beş kereye kadar istediği her şeyi yeme hakkı veriyoruz. Böylece hücrelerinizden gelecek. Canım çikolata istiyor, canım fıstık istiyor, benim badem istiyor. Evet, onlara vereceğiniz bu ölçek vücut için yeterlidir. Tatlı olsun, çikolata olsun, ne olursa olsun bu vücudun size tamamen yetecektir. Bu uygulamayı bizzat kendim uyguladım ve yaptım. Ve gayet başarılı oldum. on iki senedir neredeyse hiç değişmedim. Ee, şimdi size tavsiye edeceğim birkaç beslenme için öneriler olacak. Bunları da bana diyetisyenler tavsiye etmişti. Ortak tavsiyelerinden çıkarttığım sonuç şöyle. Birincisi, deniz mahsullerini öğünlerinize dahil edin. Yani günde bir kere deniz mahsulü yerseniz, balık olabilir, işte deniz mahsulü e, hoşunuza giden başka şeyler olabilir ama genellikle balıktır. E, ben ton balığını tercih ettim. Çok severim. E, günde bir öğün yedim ama siz bir öğün, her öğün yemek zorunda değilsiniz. Her gün yemek zorunda değilsiniz. Deniz e, ürünleri, balık öğünlerinize yerleştirin. İkincisi, tam tahıllı buğday ekmeği. Şimdi ton balığında bizzat omega üç çok yüksek seviyede var. Tam tahıllı ekmek ve e, ton balığı omega üç açısından zengin olduğu için yediğinizde doygunluk hissini hakkıyla veriyor. Dolayısıyla bunu yediğiniz zaman açlık hissetmiyorsunuz. Eğer her gün e, bu omega üç ya da ton balığı olabilir, başka bir balık olabilir. Balık yemeği imkanlarınız dahilinde tabii başarırsanız bu tavsiyemdir. Birçok şeyi kolaylaştırır ki ben bunu ton balığı tüketerek e, yaptım. Neredeyse her gün öğlenleyin ton balığı yedim ve çok da severim, yani hiç de sıkılmadım o dönemde.
E, tam tahıllı bir dilim de ekmek. Ekmek de bu kadar. E, onu da abartıp bir dilim bu kadar deyip de onunla ilgili vine'lar vardı eskiden Cem Gelinoğlu'nun. Diyor e, diyetisyen bana iki dilim dedi diyor ama çıkartıyor kol kadar iki dilim. Öyle yapmıyoruz. Bir dilim ekmek ölçeği bu yeterlidir. Bu ikisini yediğinizde zaten yani yirmi dört saat bir şey yemezseniz aç kalmazsınız. Vücut ister de gerçekte açlık yoktur. Onun haricinde bulgur. Bulgur çok etkili bir besindir ee, ve kilo oluşturma konusunda çok da e, şey değildir. Yani kilo oluşturacak bir besin değildir. Pirinç yerine bulguru tercih edin. İşte atıyorum e, bir avuç içi kadar ya da küçük bir kup kadar bulgur pilavı, yanına bir ton balığı işte seksen gram olabilir. Yanına küçük bir salata, bu şekilde bir öğün size bütün ihtiyacınızı karşılar ve sağlıklı beslenmenizi sağlar. Bulgur pilavı ve ton balığı, tam buğdaylı ekmek tavsiyemdir. Onun dışında pratik olmak istiyorsanız normalde ne yiyorsanız onu yiyin. Bunların hiçbirini yapmasanız bile yarıya bölerek öğünü, abur cuburu kaldırarak, ara öğünleri de kaldırarak düzgün ve kesin olarak bunu yaptığınızdaki bu bir hafta yapıldıktan sonra vücut bu alışkanlığı yerleştirmeye başlıyor. Bakın burada da yirmi bir gün süresi var. yirmi bir gün bir insanda o veya bu şekilde bir alışkanlığın beynen, zihnen, bedenen oturması için gerekli süredir. Biz devamlı o yüzden yirmi bir günden bahsediyoruz. yirmi bir günde ise bu alışkanlık size tam anlamıyla oturmuştur. Bundan sonra bunu bozmak için işte ekstra bir şey yapmanız lazım. Hiç olmadık yerde bir şeyler yiyip ya ben bir öğün yemiyorum, işte yarım yemiyorum da artık bir buçuk kebap yiyeceğim, şunu yiyeceğim, bunu yiyeceğim deyip artık kendi kendinize gereksiz bir şekilde tüketim beslenmeye girerseniz bu size zarar verir. Şimdi dolayısıyla yapmanız gereken tek şey basitçe öğününüzü yarıma, yarıma indirin ve e, abur cubur yemeyin. Abur cuburun haricinde ara öğünde yemeyin. Yarım öğünlerle çok güzel bir şekilde ve bonusumuzla bundan e, kendimi e, çok uyguladım. Ben beş kullanmıyordum. Yani en fazla üç kullanıyordum ama insanız, olabilir. beşe kadar, yani beş parça şu kadar şey size serbest. Dondurma, çikolata, fıstık, fındık ne isterseniz. Sınır yok.
Bunu yiyebilirsiniz. Ve böylece hücrelerinizle barışık olarak mutlu, huzurlu, acı ıstırap çekmeden, açlık yaşamadan emin olun kilo vereceksiniz. Hepinizden ricam hemen başlayın. Sakın şuna girmeyin. Yarın işte başlıyorum diyet değil. Beslenme alışkanlığınızı yarın değiştiriyorsunuz ve özgürsünüz. Sadece tabaklarınızı insani makul ölçülere çeviriyorsunuz. Gerekli olanı alıyorsunuz. Gereksizi yemiyorsunuz. Çünkü gereksiz yediğiniz her şey vücudunuzu aşırı yoruyor, hücrelerinizi aşırı yoruyor, organlarınızı aşırı yoruyor ve bu kimyasal ve organik olarak tükenmemize sebep oluyor. Aslında fazla yediklerimiz bizleri öldürüyor bir manada. Bu bağlamda da sağlık kazanırsınız. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Şu an hangi kiloda olursanız olun bir önemi yok. Öncelikle bedeninizi, olduğunuz kiloyu sevin. Kendinizi sevin. Evet, bu kilodayım. Yani herkes incecik olmak zorunda değil. İşte sıfır beden, şu bu, bunlar gerekli değil. Ama ideal kilonuza gelmeniz elbette ki hakkınız ve kolaylıkla gelebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra eminim ki üç ay bu şekilde giderseniz benim gibi belli bir süre sonra isteseniz de yiyemiyorsunuz. Yani ben e, bir şeyleri fazla yemek için kendimi zorlamam lazım. Yani bana zul geliyor, işte bir tabak yemeği bile yemek zul geliyor. Yarım tabak alışkanlığı neredeyse tamamen kendime sinmiş durumda. Dolayısıyla hiç kilo almıyorum. Sizin de başarılı olacağınıza inanıyorum. Söylediğim o resim uygulamasında yaparsanız işiniz çok kolaylaşır. Bonusunuzu unutmayın. Bonusunuz var. İstediğinizde bonusunuza sarılabilirsiniz. Sizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Bu konuyla ilgili daha fazla video izlemek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yeni videoyu kaçırmamak için abone olun ve zile tıklayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.